Tamam. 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 Devam edelim. Bu ne kız? Ne olmuş bu çocuğun ellerine? Çocuğum evladım, sen başkasının evinde ne arıyorsun? Dın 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 dın. Ne yapıyorduk biz bununla? Vanaları açıyorduk. İngiliz anahtarı ha buzdolabındaydı. Bir YouTube'dan izledim. YouTube'cudan bu çıkmıyordu. Buradaki vanayı açalım ilk önce. Ne? İçeri mi gitti o? Nereye gitti o? Aa, içeri gitmiş. Mutfakta. Bizi görecek mi acaba? <gasps> Gördü. Kaçın ulan. Kaçın ulan. Hemen bir şey alalım. Artık bizi takip etmiyordur diye umut ediyorum. Hındın dın dın hındın dın dın hındın dın dın diye gidiyoruz. La ilahe illallah. Ananı! Adamın kucağına düştük yavrum. Oyuna bir şey oldu. Ne oldu ne? Hiyo. Kaç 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 kaç. Burada bekleyeceğim. Ben yokum. Hello amca, yokum. Kaçın amca. Kaçın amca. Şu ekrana ne oldu? Hello amca. Yakalandık. Görüntü gittikçe kötü. <laughs> Lan. O ne? Yastığın gerçek hayatta cam kırdığına şahit olmamış olabilirsiniz. Ama bu oyunda şahit olmayacağınız anlamına gelmiyor. Atamadım.
Hınca. Çömün. Çömünce buradan bizi göremiyor. Hello amca. Sene. O ne la? Uçtu, gördünüz mü? Hadi git git içeri git. Ya şuradan şunu alalım. Aldık.
McFarland? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning
Bu bizi yakaladıkça daha da kötüleşiyor. Acaba yakalarsa güzelleşir mi? Hello amca. What? Yalnız hello amca demek biraz saçma oluyor. Merhaba amca. Olmuyormuş. <laughs> Lan bu görüntü ne arkadaş. Biraz düzeldi sanki. Bir tur daha yakalattırsak mı kendimizi ya? Açıl susam açıl. Ya. Yürü git. Hadi hadi. Hele amca bir yeri kırdı. Hurit, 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 hurit. Yavaşçık, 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 yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Hadi, uy. Çömül. Şunu uç. Bunu da açtık. İçerideki bana kaldı ya. Allah kahretmeyin. Ne yapacağız şimdi? Hele amca. Ne desin? Hoy. Burada cam açık. Burada cam açık. Harbiden cam açık.
Professor McFarland?
Ben yokum.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Yalnız bu çok zıplıyor.
We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. I am rather busy.
Bas, bas. Gökyüzünde yalnız gelen yıldız. Yalnızım. Kaç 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 kaç. Şimdi bakın buradaki vana patlamış oluyor o basınçla. Şimdi bunu alacağım. Allah bismillah. Evet. Bir. İki. Gidiyorum. <gasps> Değil mi? Yohuz. Ya da yakala bakalım ya. Belki daha güzelleşir. Evet. Güzelleşti lan. Ha, bu öğlen oluyor, ikindi oluyor, sabah oluyor, akşam oluyor. Sanırım akşamını benim telefon kaldırmıyor arkadaşlar. Ölsün. Gidiyoruz.
Şunu bir. Şunu ekü. Hopili zupili. Hopili zupili. Evet. Bunu fırlatmamak için elimizden çıkartıyoruz. Hopili zupili. Burası en sonda arkadaşlar. Şimdi ilk önce şuraya gidiyoruz. 1, 2. Evet. Buraya takıyoruz bunu. Çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Çeviremiyoruz. Çevir. Hı. Bu bir. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Buraya da koyuyoruz. Buraya da çeviriyoruz. Su sesini duyuyoruz.
Yes, what is it? My name is Elton. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Arkadaşlar, PlayStation'dan kullanması pek kolay da telefonda biraz zorlanıyorum ya. Evet. Evet.
Good to see you.
Evet. Su sesini duyuyoruz. Açtık.
Gotten around to giving a straight answer to that one.
Evet. Başka bir yer neresi açılıyor acaba? Buraya açtık, buraya açtık. Şurada bir yer vardı ama. Şu tabi yerde bir kırıcı alet bulursak. Aha, basketbol topu. Sanırım yastık kırıyorsa bu da hayli hayli kırar. Alabilirsek inşallah. Alsan çocuğum. Yanlış tuşa basarsan alamazsın tabii. 1, 2, 3. Yanlış yeri kırdım. Şu an fark ettim. Hello amcanın bizi tutmaması lazım. Ya. Geliyor. Geldi. Çöm. Yoğuz. Amca yoğuz. <gasps> Bize doğru geliyor. Kaç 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 kaç. O neydi ka? Orada bir şey gördüm. Kaç kaç kaç. Yoğuz. Oha. Bir insan evladı o kadar zıplar mı? Ben de o kadar zıplıyorum. Interesting.
Korktu. Bak yine kötüleşti. Şimdi gidiyoruz. Hello amcaya sabah olasıya kadar kendimizi yakalattırıyoruz. Hello amca. Bizi yakalar mısın? Benim telefonum çok kötü. Normalde çok seviyorum. Yakala yakala gel. Bak şu an hava gece arkadaşlar. Gece olduğu için benim telefonum ancak bu kadar kaldırıyor. Çift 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 çift. Hello amca. Hello amca. Hello amca. Ana arkadaşlar uyuyor.
Yes, what is it?
Hello amca. Hello amca. Ni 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 ni. Sabah oldu kalk. Sabah oldu kalk deyince kalktı ha. Hello amca. Hello. Hello. Hello amca. Neredesin? Aa, Hello amcayı direkt buraya çağırabiliriz aslında. Size söyleyeceğim. Şuraya. Ya ho. Huy. Açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Ya. Kimmiş o? Hello amca. Bug'a girdim. Hı. Açıl susam açıl. Kapan susam kapan. Hello amca. Ben buradayım. Neyse o kadar da kötü görüntü yok aslında. Geliyoruz. Geliyoruz. Vaa! Şimdi hop bidik şup bidik. Hop bidik şup bidik. Yo, hoy. Tabii. Ben de buraya atlamak istemiştim. Yanlış olmasın. Ben buraya atlamak <laughs> istemiştim. Tabii merdivenle çıkamamak istemiştim. Hua! Hello amca yokuz. Kendi işine bak. Hüy. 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 Bak şimdi düşersem çok üzülürüm. Hüy. Heh. Sen burada kalabilirsin. Bak ben bunu...
Kapatmış olamam. Gel lan. Gel lan, neredesin? Ha, gelsene lan. El amca, oradan akan suyla banyo yapıyor mu olabilir misin acaba? Ha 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 şaka ha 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 şaka. <laughs> El amca. El amca gelebileceğin üzerine. Al ben de hopluyorum. Ha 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 şaka ha şaka ha şaka ha ho te te. Şöyle gımıldasam belki yönü değişir. Ha hu hi. Hele amca. Ha ho hi ho ha hu hu hi hu. Hele amca spor yapıyorsun. Bence beni yakalamaya çalışmıyorsun. Amacın o değil. Neyse arkadaşlar devam. Bak şuraya gideceğim, gelemeyecek. Gelsene. Allah aşkına. Hadi gel. Hadi gel. Ama geliyor. Ama bir şey söyleyeceğim. PlayStation'da gelmiyordu. Gelmiyordu. Aa, şu an tüylerim diken diken oldu. Koş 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 koş. Gel gel. Bak bir şey söyleyeceğim. Neredeyim ben? Yakalamazsın gel Fatma. El amca. Dim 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 dim. Him dim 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 him dim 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 dim. Gelebiliyor mu? Gelebiliyor mu? Geliyordum, geliyordum, geliyordum. Aa! Çok korktum. Çok korktum. Neyse, ekran düzelsin istemiştim zaten. Devam edelim. Henden den den henden den henden den den. Aa, bak çok üzüldüm şu an. Henden den den. Nereden geliyorsun lan? Kokumu alıyor herhalde artık. Aa, dışarıya görüyor. Hello amca. Neyse. Henden den den henden den den. Tabii burası açılmıyor arkadaşlar. Bakın.
Açılıyormuş lan. Açıldı. Burası mı açılıyor? Evet, burası açılıyor. Hoca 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 hoca. Bakın arkadaşlar, şimdi burada aslında su vardı. Ben az önce onu size göstermeden şey yaptım. Bu köpek balığı da buraya hoşluk geliyordu. Neyse. Burada küreğimiz var. Bu küreğimizi alıyoruz çocuklar. Henden, henden, henden. Hadi bakalım. Buradan aşağı iniyor. Buradan böyle baga giriyor, aşağı bakıyor. Ben şu an neredeyim anlamıyorum. Evet. Ha. Handan dan handan dan dan. Bak az önce dışarı çıkmayan adam şimdi hep dışarıda. Ben İngiliz anahtarını alasaya kadar çıkmayaydın ya hemşerim. Kazıl susam kasıl. Al şunu. Susam al. Kazamamışız. Bizim buradan alacağımız bir ürün vardı. Ha, okey. Hoş lan. Hoş. Evet. Aldım. Aldığım gibi yukarı çıkıyorum. Henden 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 henden. Henden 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 henden. Evet, henden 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 henden. Öf be ya. Ne gerilim müziğiymiş arkadaş. Henden den henden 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 henden. Hoppili zuppili. Adam hem suçlu hem güçlü ya, görüyorsunuz değil mi? Hem bizi buraya kilitlemiş. Şurayı açalım biz, ne olur ne olmaz. At gitsin. At gitsin. Şunu da at gitsin. Burada bilelim. Tabutu da at gitsin. Evet. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Henden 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 tutunmazsak ölebiliyoruz. Henden henden. Oha, ben buradan böyle çıkılabileceğim. PlayStation'da yok böyle şeyler. <laughs> Arkadaş, devamı daha sonra mı desek ya? Devamı daha sonra diyelim mi çocuklar? Ne dersiniz? Henden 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 henden. Devamı daha sonra diyelim arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Belki PlayStation'da da oynarız bunu. Orada daha gerilimli. Açılmıyor çünkü bunun arkasına bir sürü eşya koyduk. Bug'a girdim. Bug'a girdim. Hello amca, gel benim. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Devamı daha sonra. Takipte kalın. Hepinizi seviyorum.